Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fatiha suresinde Cenab-ı Allah bizlere din gününün mutlak sahibi olduğunu ifade ettikten sonra bizim dilimizden yalnız kendisine ibadet edip yalnız kendisinden yardım dilediğimizi ve bunun hayatta kaldığımız sürece böylece devam etmesi gereğini, yani bu halin bunun bizim ayrılmaz bir vasfı olması gerektiğini ifade ediyor. Din günü belirttiğimiz gibi herkesin amellerinin karşılığını göreceği, kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunun ortaya çıkacağı kıyamet ve hesaba çekilme günüdür. Burada bizim Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz İkrarında bulunmamız, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in beşer açısından nüzul gayesini de ifade ediyor. Bu kitap insanı gerçek Rabbi, sahibi ve maliki olan alemlerin Rabbi Allah ile irtibatlandırmak, bu irtibatını doğru bir şekilde kurmak ve bunu hayatı boyunca sürdürmek üzere inmiş bir kitaptır. Buna göre İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in buyruğu bir anlamda Cenab-ı Allah'ın rasuller gönderip peygamberlere, rasullere vahyini, kitaplarını indirmesinin asıl gayesini ve maksadını da ifade etmektedir ki, kitaplar bu yalnız Allah'a ibadet edişin ve yalnız ondan yardım dileyişin tafsilatını açıklamak üzere nazil olmuştur.
Peygamberler de yalnız Allah'a nasıl ve ne şekilde ibadet edileceğini ve her türlü yardımın, daha doğrusu ancak Allah'tan ve insan gücünü aşan hususlarda yardım dilenecek makamın yalnızca kendisi olduğunu belirtmek ve açıklamak üzere gönderilmişlerdir. Peygamberler bu hususta bu ayet-i kerimenin ve bu ayetin temsil ettiği şer'i ahkamın, şeriatın, dinin nasıl yaşanacağını gösteren yüce rehberlerdir. O bakımdan bu ayet-i kerimenin muhtevası ve şumulu gerçekten geniştir. Biz Cenab-ı Allah'a bu ayet-i kerime ile yalnız ona ibadet eden ve yalnız ondan yardım dileyen kimseler olmak istediğimizi, bunu yapmaya çalıştığımız anlamında fiilen yaptığımızı ifade eden bu ayet-i kerimeden sonra Cenab-ı Allah yine bizlere nasıl dua edeceğimizi öğretmektedir. Bizim dünyada nasıl en güzel amellerimiz ahirette karşımıza en güzel mükafatlarla çıkacak olan ameller ise, dünyada dinin kendisi demek olan, dini yaşamanın kendisi demek olan doğru ve verimli bir hayat sürmemizin yolu da Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimesi tarafından, Yüce Fatiha'nın bu ayet-i kerimesi tarafından bizi dosdoğru yola ilet anlamıyla ifade edilmektedir. İhdine sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet. Ayet-i kerime aynı zamanda hakkın, doğrunun kimden, hangi kaynaktan öğrenileceğini ve alınacağını da ifade etmektedir. Bizi dosdoğru yola ilet. Bu dosdoğru yolu iletecek olan ancak Cenab-ı Allah'tır. Dosdoğru yol yalnız onun dininin gösterdiği yoldur. Dosdoğru yol yalnız onun indirdiği kitapların gösterdiği yoldur. Dosdoğru yol ancak onun kitaplarını indirdiği rasullerinin gösterdiği yoldur. Dolayısıyla biz Cenab-ı Allah'tan bizi dosdoğru yola iletmesini isterken hem bu dosdoğru yolun ne demek olduğunu, ne olup ne olmadığını bize göstermesini istemiş oluyoruz. Ki bu fiilen kabul edilmiş bir duadır. Rasullerin gönderilmesi ve Rasullere kitapların indirilmesiyle, hem de Rasuller üzerine indirilen bu kitaplara, bu dine, bu şeriate uygun bir hayat sürmemizde bize yardımcı olmak suretiyle ayaklarımızı dosdoğru yol üzerinde hayat boyunca sabit tutmasını niyaz etmiş oluyoruz. Cenab-ı Allah bizleri yalnız kendisine ibadet eden, yalnız kendisinden yardım dileyen ve kendilerini dosdoğru yola ilettiği salih kullarından eylesin.